Şubat depremlerinden sonra bu birkaç günlük, bir haftalık enkaz arama kurtarma çalışmalarının arkasından biz teknik incelemeler için sahaya gittik ve iki grup şeklinde iki ayrı çalışma yaptık. Birinci çalışma betonarme binalara aitti. Betonarme yüksek katlı, çok katlı yapılar niye yıkıldı? Bu çalışmalar sırasında özellikle binlerce konutu temsil edecek şekilde, binlerce binayı temsil edecek şekilde yapılar seçtik. 300'ün üzerinde binadan ölçümler, teknik ölçümler, veriler aldık ve bu verileri belli indekslerle hesaplamalar yaptık. Dünyadaki verilerle kıyas ettik. Bizdeki taşıyıcı kolon ve kirişlerin ve döşemelerin, taşıyıcı kolon ve perdelerin çok daha az olduğunu gördük. Oranladığımız zaman, bina alanlarına oranladığımız zaman bu oranların diğer ülkelere göre kıyasla daha az olduğunu gördük. Örneğin genellikle bu oran Türkiye'de %0,25'lerin altında kalırken, %0,1'ler civarında kalırken Japonya gibi ülkelerde çoğunlukla %0,25'in üstünde, birkaç kat fark var. Yani bizim kolonlarımız çok az, bizim perdelerimiz çok az, duvarlarımız çok az. Ama bunlarda kilit nokta düşey taşıyıcıların, kolon ve perdelerin az olması. Mesela tünel kalıp sistemde TOKİ de bu yöntemi kullanmayı tercih ediyor. Çok sayıda perde var ve dolayısıyla hasar görse de bu yapı en azından insan öldürmüyor. Bazı sistemler gerçekten depremde çok tehlikeli. Bunlardan biri de asmulen sistemi, bir de zemin katların asma kat olması. Bu iki sistemin kesinlikle çok dikkat edilmesi gerekiyor bu iki sisteme. Bugüne kadar 300'ün üzerinde deprem bölgesinde bina kontrol ettik. Diyarbakır bölgesinde de 300'ün üzerinde yeni inşaatı devam eden binaları kontrol ettik. Deprem sahasında Adıyaman, Antakya, Kahramanmaraş, Gaziantep, bunların hepsine, Malatya, hepsinde inceleme yaptık. Ve yeni olan binalarda da 300'ün üzerinde binada inceleme yaptım. Bazı eksikliklerin yeni binalarda da hala olduğunu gördüm. Örneğin bir tanesi etriyenin eksik yapılması ya da düzgün yapılmaması. Diğer bir eksiklik, paspayları hala yapamıyoruz. Yani donatı hangi inşaata giderseniz gidin açıkta çıplak olan bir donatı göreceksiniz. Eğik olan etriyeler göreceksiniz. Kancası düzgün yapılmamış etriyeler göreceksiniz. Hala 2023 yılında yapılan binalarımızda kolon miktarlarının az olduğunu gördük. Yani oranlarımız gene %0,25'lerin maalesef üstünde değil. Deprem bölgesinde de 300 binada yaptığımız incelemede ağır hasar alan binaların çoğunluğunun kolon miktarlarının indekslerinin %0,25'in altında olduğunu gördük. Asmulen döşeme sistemine sahip binaların çok yıkıldığını gördük ve bu binalar yaşam üçgeni dediğimiz üçgenleri bırakmıyor.
Ve içindeki insanların çoğunun ölmesine sebep oluyor. Bu sistemi hala biz niye yasaklamıyoruz? Kurallar ortaya koymalıyız. Asmulen döşeme olmayacak. Ticari alan olmayacak bina altında. Asma kat olmayacak. Kapalı çıkma olmayacak. Bina 5 katlı yaptığın zaman 20 kolon yapıyorsan bunu 7 kat yaptığında bunu 25'e çıkaracaksın. Kolon sayısını ya da ebatını büyüteceksin. Dediğin gibi indeks olarak, yani bina büyüklüğünün bir yüzdesi olarak kolon miktarlarının da artırılması lazım. Bunlar yapıldığı zaman yapılan detaylar da tolere edilmiş oluyor. Deprem olacak, %100 olacak, bunu biliyoruz. Ve İstanbul'da olacak depremi emin olun ki Diyarbakır'da hissedecektik. Eğer binanız sağlam ise sadece depremin 1 dakika sürüyor, 2 dakika sürüyor. 1-2 dakika işlerinize ara verirsiniz. Binalarımızı çok kısa bir sürede gerçek bir şekilde depreme hazırlamamız lazım. Kağıt üzerinde değil. Denetim sisteminin iyileştirilmesi lazım. 2023 yılında da o 50 binin üstünde can kaybı, 100 milyar doların üstünde bir mal kaybı yaşıyorsak demek ki biz birçok şeyi hatalı yapıyoruz.